Bunlar son görüntüleri. Gardiyanların arasında böyle ölüme yürüdü. Eğer dört dakika yani iki yüz kırk saniye daha infaz edilmese bugün hayatta olacaktı. Avukatları son dakikaya kadar uğraştı ama kurtaramadı. Adı Ledell Lee, bin dokuz yüz doksan üç yılında komşusu olan kadını demir sopayla öldürmekten idama mahkum edildi. yirmi dört yıldır hücresinde ölümü bekliyordu. Perşembe akşamı yirmi üç elli altıda zehirli iğneyle idam edildi. dört dakika daha yaşasa cezası zaman aşımına uğrayacaktı. Eyalette on iki yıldır hiçbir ceza infaz edilmemişti. Lee'nin ardından yedi mahkum daha aynı şekilde idam edilecek. İnfazların gerekçesi ise korkunç. İddiaya göre eyalet yönetimi otuz Nisan'da son kullanma tarihi dolacak olan ve bir daha temin edilmesi mümkün olmayan zehirli iğnelerin bozulmasından korkuyor. Sırf iğneler bozulacak diye idam cezalarının uygulandığı iddiaları idam karşıtlarını ayağa kaldırdı. Affına dört dakika kala idam edilen Lee suçsuz olduğunu ve eğer D N A testi yapılırsa suçsuzluğunun kanıtlanacağını ileri sürüyordu.